Abla bugün bedava.
Bakayım. 50 TL'ye aldık. Bunları kaça satıyor acaba? İzleyen var burada harbiden. 5 liraya satıyor. Şaka mı? Harbiden her şeyi 5 liraya satıyor. Bu şekilde 10 TL. Bu da 50 TL. Hepsi 50 TL. Ne arıyorsanız var. Bunlar da yine aynı şekilde 50 TL'ye satılıyor. 10 liraya bunu alabilir misiniz? İşte bu reyon full 10 TL'ymiş. Ne alıyorsanız alın 10 TL burada. Burada Trendyol parçalar 100 TL. Şimdi tezgaha geldik. Seçal 30 TL. Bunlar 30 liraya. Merhaba arkadaşlar, Twogether kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en ucuz pazarına geldik tekrar. İkinci bölümü çok istediniz ve ikinci bölüm çekmeye karar verdik. Size bu ucuz ve eşsiz pazarı tekrar gösterelim. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. 20 TL olan çoraplar burada. Bunları geçen sefer de almıştık. Hepsi 20 TL arkadaşlar. Buraya biz saat 11'de geldik. 11'de geldiğimiz için de biraz daha sakin ve bugün Perşembe günü, yani Perşembe günü de burası açık. O meşhur Bakırköy pazarı. Ucuzluğun adresi. İkinci bölümü çok istiyordunuz ve geldi. 3 adet 100 liraya eşyalar bulunmakta, 400 liraya örnek veriyorum. Gözlükçümüz. 200 liraya gözlükler. 40 liraya buna benzer tütsüler var. Birçok çeşidi de var. Normalde bunlar.
Rengarenk duruyor.
Aynen. Şimdi hepsi de mevcut. Burada bir tane tütsülük satılıyor. Bunu biliyor musun?
Evet.
Ne bu?
O da tütsü. Hatta bende onun şeyi de var. Kabı da var ama.
Aynen. Onunla da başlıyor. Haydi. Kolay gelsin. 1000 liraymış bak buradaki terlikler.
150 TL terlik.
Aynen.
İçi de yumuşak aslında ama tabanı sert.
Sana almamıştık terlik, alalım mı böyle bir tane?
Ben böyle istemiyorum. Bak tabanı çok sert. İçi yumuşak ama tabanı çok sert olduğu için ben sevmedim.
Parça 100 lira.
Burada parça 100 TL diyor. Kazaklar genelde satılıyor.
Esniyor zaten değil mi abi bunlar?
100 kiloya kadar oluyor.
<laughs>
Giyenin şeyini alır, şeklini alır.
Evet.
Ver canım ben bak. Pazar o kadar büyük ki arkadaşlar, hani gez gez bitmiyor. Çok fazla seçenek var. Bakırköy bit pazarı kadar büyük değil ama burada da seçenekler çok fazla. O yüzden hani buraya geldiğinizde mutlaka her yere bakın. Fiyatlar birbirinden ucuza bulabiliyorsunuz. Burada mesela parçalar var. Bunlar 200 TL'ymiş parçası. Ama gayet kaliteli duruyor.
Şimdi bir şey bu.
Şimdi.
Şimdi.
Beğendiğin var mı burada?
Ben daha bakıyorum bakayım. Elbise gibi. Burada da ceket var. Pazar.
Pazar ama güzel.
Güzelmiş. Aa, bu ne böyle? Sen kollara bak.
Kol kısmı çok güzel değil mi? Bunlar neden hep kadın böyle parçaları var? Biraz da erkek parçaları.
Söyle.
He?
Söyle diyorum şeylere.
Bunların hepsi 200 TL arkadaşlar parçası. Çok çok.
Yanı.
Bunlar ne? Madame Coco 50 TL. Buradaki bütün ürünler 50 TL'ymiş o zaman. İhracat çorap paketi 50 TL. Bakın Seçal 200 TL yeni kıyafetler var. Aynen orayı çektim. Bir kolye 100 TL. Kırmızı 100 liraya Seçal var yine. 200 lira. Mesela Mango marka 200 liraya ayakkabılar var. Arkadaşlar bir yere geldik burada.
Bu yeri hatırladım. Ben geçenki videoda göstermiştim. Bakın şimdi hatırlayacaksınız.
Hasan tut.
Şunu hatırladınız mı? Buradan almıştım.
Evet. Bakırköy'den aldığımız ürünler.
Şimdi bir daha alacağım.
Bir daha mı alacaksın?
Evet.
Gerçekten çok fazla ucuz ürünler var burada. 30 liraya mesela örnek veriyor.
Bunlar vardı mesela 30 TL'ydi.
Aynen Buket'in geçen videoda aldığı ürünler burada. Şuna benzer kolyeler var. Yani boşuna Türkiye'nin en ucuz pazarı demiyoruz yani. Ve bunlar çelik kolye. Arama yapmıyor. Daha öncesinde kullanıldı zaten bizim tarafımızdan. Herhangi bir sponsorluğumuz yok. Rastgele yani tezgahlara giriyoruz. Buradan daha önce aldığımız ürünleri değerlendiriyoruz. Bakın böyle inci kolyeler var. Kelebekli. Bunlar mesela 50 TL'ymiş. Replika altınlar var. Ona bakayım. Aynen. Ah. Bunlar ne? Bunlar yama mı acaba? Bakın pazarın büyüklüğünün uzunluğunu şöyle gösterebilirim size.
Şuradan gidelim biraz, hiç oradan gitmiyoruz ya.
Aynen. Biraz oradan gidelim. Değil mi? Baksana.
Ya şuna bakabilir misin?
Bu harbiden güzelmiş.
Bir de ben bunu çok beğendim bak.
Ne kadar demiş bunlar?
150 TL demiş. Elimde dursun da göstereyim.
Bunlar asıl. Aynen bayağı iyi.
Olay.
Ben buradaki saatleri çok beğendim ya. Kolumdaki saate de benziyor mesela şuradaki saat. Oo, bunlar bayağı iyi. Bunları 400 lira diyor arkadaşlar.
Dur bak, bir tane 40, 3 tane 100 lira diyor, evet.
Aynen 3 tanesi 100 liraymış şu kolyelerin. Burası da böyle. Bu 200 lira arkadaşlar mesela. Aynen 200 TL.
Yumuşacık.
Ne?
Yumuşacık diyorum.
Aynen bayağı yumuşak. Bunlar da var mesela. Koton marka diyor ama gerçekten yumuşak. Bak elle sen de. Aşırı yumuşak duruyor.
İşte bunlar 300 iyi ya. Şu mesela. Normalde bu sivitler. Bak bu Oysho gibi. Bak elle.
Evet, ben az önce birkaç elledim. Bunlar gerçekten güzel.
Bu harbiden iyiymiş ama.
Bunu sana alalım mı?
Bir bedenine bakalım, ona göre alalım.
Mert hep gömlek giydiği için ben dedim ki yeter artık, git böyle birazcık şey al. Sportif şeyler al dedim. Bence bu güzel.
Eskiden giyiyordum, sonradan gömlek giymeye başladım.
Evet. Şurada değişik bir şey var.
Bak bu güzel. Aynen.
Evet.
Böyle eşofmanlar. Bunların da renk seçenekleri mevcut.
Hepsi çok kalın, yumuşak. Yani tam İstanbulluk.
Tam kışlık değil mi?
<laughs> Tam şimdi de kasırgalar, yağmurlar, çamurlar olacak. O yüzden mantıklı bence.
Formalar var 300 liraya. Baskı da yapıyorlar. Arkadaşlar gelecekseniz Perşembe günü gelin özellikle. Öğlen saati olmasına rağmen çok kalabalık olmuyor. Örnek veriyorum, şu an biz öğlen saatine geldik. Pazar günkü veya cumartesi günkü kadar kalabalık değil. Haftanın sadece 3 gün açık zaten. Perşembe, cumartesi, pazar. Biz şu an size en uygun yerleri göstermeye çalışıyoruz. Zaten pazar çok büyük. Hani tek tek her yeri göstersek bitmez. O yüzden size en uygun, en iyi alışveriş yapabileceğiniz yerleri gösteriyoruz. Şimdi tezgaha geldik. Seçal 30 TL. Şu da var mesela. Bunlar 30 liraya satılıyor. Şurada şey var zaten. Hı. Bu bayağı iyiymiş bu arada. 30 liraya göre. Gayet şık duruyor. Burada pantolon var. Miss Kate diyor.
Şurada çok tatlı bir şey buldum ya.
Bu ne bu? 30 liraya.
Body gibi bir şey böyle kısa kullanma. Bak böyle yanları şey, tam tatil yerinde giymelik gibi böyle.
Aynen.
Çok tatlı.
Buradaki bak 30 lira ürünler harbiden iyiymiş ama. İlk başta böyle bir şey benzemiyorlardı ama
Pazar gurmesi olduk arkadaşlar.
artık benziyor. Bu harbiden güzel. Bu tam yazlık bu.
Harbiden de güzel.
Hani Bodrum'da giyeceğiniz, Kuşadası'nda giyeceğiniz bir şey bu. Bu etek de güzelmiş.
Etek değil.
Etek değil mi bu?
<laughs> Etek değil.
Abi etek sandım bunu.
Bak.
Bershka. Yani?
Yani Bershka marka işte.
Bilmiyorum. Bershka değil.
Şunu alsam mı ya bunu da?
Sana olur mu? Olur mu sana? Olur herhalde. Bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. Atlet gibi duruyor. Hadi gidelim. Bakacağım mı daha bir şeylere? Bak burada daha bir sürü şey var böyle.
Ya şu elbiseyi alsam mı? Ne diyorsun ya?
Hangi elbise?
Bu.
Bu güzel duruyor ya. Şu harbiden güzel duruyor bu siyah. Bence alınır 30 liraya abi yani bedava. Temizlik bezi bile 40 lira şu an.
Böyle diye diye gardırobum sonra bu kesin niye doluyor?
<laughs> Şöyle bir şey bulduk. O siyahtan farklı olarak. Bu da Koton marka diyor. Ama çok güzel duruyor. Bunlar herhalde ihracat fazlası veya bilmiyorum defolu ürün değil mi? Hani çok böyle bir şey de yok aslında ama
Şu da olmuş.
30 TL'ye bunlar var. Alabiliyorsunuz. Tamam.
Böyle bunu belinize göre bağlıyorsunuz.
Ne o öyle karate kuşağı gibi.
Arkadan.
<laughs>
Kolları böyle.
Kolları çok ince değil mi ya?
Arkası da böyle geçiyor işte.
Bak şu çekti bak şu koyu krem var ya şu.
Da olsun abi. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun bende pembesi var. <laughs> Aynısı.
Aynısı bu.
Aynısının pembesi var. Yıllar önce almıştım ama çok önceydi yani.
30 liraya ne bulduk arkadaşlar? Bu 30 liraya satılıyor. Yani 30 liraya temizlik bezi yapıyor söyleyeyim size. Bir de 2026'ya gireceğiz. Ya buradaki pazarın en güzel yanı daha temiz bir pazar. Yani eldiven takmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar 150 TL'ye bir poşet elbise aldık. 150 TL'ye. Bunlar da 50 TL örnek veriyorum. Eş değil mi? Bunlar 50 TL'ymiş arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu da 50 TL. Burada bir tane Versace var. Ya bu da 50 TL. Hepsi 50 TL. Gayet uygun. Bir de bunlar temiz arkadaşlar yani. Hani kirli falan da değil. Kullanılmış değil. Bakın. Şu seal yazıyor ya. Şuna bakalım. Bu ne? <laughs> Yılbaşı için.
Ha, bu da Ahmet'e.
Aynen. Alacak mı kazak?
Babama alsam mı diye düşündüm. Sen de al bence kendine.
Hı?
Bilmiyorum, bir bakalım. Duruma göre. Şu nasıl sence? Bu alınır mı?
Güzel.
Alalım ya 50 liraya, ne olacak? Giyeriz. Bedenin ama.
Giyeriz mi?
<laughs> Bu şekilde 50 liraya satılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşime de hediye almış oldum. Formalar 50 TL'ydi. Şunu koyayım şuna.
Bir dakika, şuradan mı çeksem?
Aynen. Bunu aldım kardeşime. Juventus marka. Şöyle Kenan Yıldız. 50 TL'ye aldık formalarda.
Ha, Kenan Yıldız'ın yıldızı. Güzelmiş o zaman.
Aynen. 50 TL'ye almış olduk. Haydi. Şöyle baharatlık aldık 350 TL'ye. Bunu göstereceğiz zaten size evde. Arkadaşlar pazarı bitiremedik. Yani yarısına geldik, bir sürü alışveriş yaptık. Gerçekten o kadar çok fazla şey bulabiliyorsunuz ki. Hani git git bitmiyor. Birbirinden ucuz alışveriş yaptık. Çok mutlu olduk. Yani yine ucuza bir sürü eşya bulduk. Evi dizdik yani neredeyse. Örnek veriyorum, kardeşime 3 tane forma aldım. 3 tane forma toplam 150 TL. Şaka gibi fiyat yani. Normal değil yani bu fiyatlar. Ama tabii ki bu piyasada, bu devirde bu kadar ucuza bulmak bizi gerçekten mutlu ediyor. Umarım siz de mutlu olursunuz izleyince. Hadi o zaman devam edelim. Burada mesela eldivenler var. 100 liraya arkadaşlar. Bu şekilde. Gayet şık ve kullanışlı. Bunlar da 100 lira. Bu deri suni deri ama yine de 100 liraya olması gayet ucuz. Çok güzel değil mi?
Güzelmiş. Alacak mısın?
Yok, ben almayacağım ya. Ben de şey olmadı. Tekini bulamadım o derinin. Ama var. Genelde buradaki bütün ürünler 50 TL olarak veriliyor. Daha yeni tezgahların yanından geçtik yine. Onlar da 50 TL. Ama çoğu 50 TL yani. Mesela burada Trendyol parçalar 100 TL. Gibi gibi. Bakın yine Trendyol parça 50 TL'yi burada bir abimiz satıyor.
Gördüğünüz gibi yani bitmiyor. O kadar fazla tezgah var ki buraya gelip görmeniz lazım. Hatta bir gün canlı yayın yapıp aldığımız ürünleri de gösterebiliriz. Bir gün buluşma yapıp buraya toplu bir şekilde de gelebiliriz. Bakın burada montlar var 300 TL. 300 TL'ye mont mu var yani? Çok hızlı bir şekilde gösteriyorum mesela size. Bunlar mesela satılmış, birazdan fiyatlarını soracağız bunların. İşte bu reyon full 10 TL'ymiş. Ne alıyorsanız alın 10 TL burada. Böyle anahtarlıklar falan var, örnek veriyorum. Hepsi 10 TL. Burada böyle kolyeler var. Burada bilezikler var. Sahte bilezik 10 TL. Küpeler, yüzükler, her şey 10 TL arkadaşlar. Burası full 10 TL. Bakın yüzüklere bakın 10 liraya. 10 liraya bunu alabilir misiniz? Burada düğmeci var. Bunlar 10 TL. Perdeler var. Battaniyeler var. Ne arıyorsanız var. Bunlar da yine aynı şekilde 50 TL'ye satılıyor. Buna benzer düğmeler var. Bu neymiş? Bu düğmeymiş arkadaşlar. Bu şekilde 10 TL. Burada tamamen terzi ürünleri satılıyor 10 liraya. Burada bir iğneli toka var. Yani buradaki her şeyi 10 liraya alabiliyorsunuz. Şunu aldık mesela. Bunu ne kadar almıştın? Normalde
O 50 idi. Ya şöyle her şey dahil 100 TL verdim.
ne kadar verdi bunu?
Normalde bunlar 20'şer TL'ydi.
Bayağı almışım. Bu bayağı uzun herhalde.
Uzun uzun.
Bu pazarın güzelliğine bakar mısınız ya? Yani gerçekten ne arıyorsanız var.
Bak şurada bir izlem var.
Aynen. Bunları kaça satıyor acaba? İzleyen var burada harbiden. 5 liraya satıyor. Şaka mı? Harbiden her şeyi 5 liraya satıyor. Buradaki her şey 5 TL'ymiş.
Kemerler de var.
Bakayım.
Arkadaki kemerler de sizin mi? Ne onlar ne kadar? 20.
20 lira kemer. Kemerler.
Kemer. Çok güzel. Geçenki aldığımız gibi kemerler.
Bunların hepsi 5 lira.
Bunlar arkadaşlar. Evet, ne yapacağım hiç fikrim yok ama aldım. <laughs>
5 TL hepsi. Burada 250 liraya halı satıyorlar.
5 liraya 5 liraya adam kumaş sattı ya. 5 liraya kumaş aldık tane 5 liraya. Bayağı da böyle hani 2 metrekare falan. Abi ciddi misiniz ya? Evet arkadaşlar, pazar alışverişimizi bitirdik. Burası bildiğiniz dipsiz bir kuyu. Yani ne ararsanız bulabiliyorsunuz. Gıda ürünleri, yiyecek ürünleri, giyim ürünleri, yani ne ararsanız var. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız tabii ki videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Zamanı geldiğinde canlı yayınlarda yapacağız. Aldığımız ürünleri canlı yayınlarda göstereceğiz. Tekrardan sağlıcakla kalın. Hepiniz seviliyorsunuz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hadi devam edelim.